Mustafa Süleyman iki bin on bir yılında bir yapay zeka sistemi üzerine çalıştıklarını söylüyor. Zaten deepmind o zaman yeni kurulmuş. El yazısı rakamlarını tanıma ve üretme yeteneği üzerine çalışıyorlarmış. Bu da yapay zekanın hani düşünme ve anlama yeteneğini geliştirmek ve anlamak için bir çalışmaymış. Ve bu çalışmada yaptıkları şey şu: rakamları yeterince doğru bir şekilde tanıyabilmesi üzerine bir sistem geliştiriyorlar ve eğitim setinde hiç görmediği yeni bir el yazısı rakamı ya da sayı üretebilir mi diye bakıyorlar ve yedi rakamını üretebiliyor. Eğitim setinde var olmamış, hiç görmediği bir sayıyı üretmiş ve ardından da şunu görüyorlar: sıfırdan dokuza kadar olan rakamların kavramsal yapısını aslında çözebilmiş. Nasıl yapmış peki bunu model? yedi sayısını üretebilmek için bu yedi sayısını oluşturan, rakam bilgisini oluşturan bilginin yapısını, altyapısını öğrenerek üretebilmiş. Yapay zeka yalnızca o rakamın daha önce yazılmış milyonlarca örneğini okumuş, daha sonra istatistiksel korelasyonlarını kullanmış. Mesela bir gözün nerede olduğu bilgisi varsa bir yapay zekada burnun da nerede olabileceğini tahmin edebiliyor. Bu da sadece yapay zekanın veriyi kaydetmekle kalmadığını, aynı zamanda yeni biçimler hayal edebileceğini, yeni keşifler yapabileceği anlamına geliyor. İşte AlphaFold, AlphaGo gibi aslında yeni keşiflerin yapılmasına olanak tanıyan sistem aslında bu sistem diyebiliriz. Ve halüsinasyonların da çok iyi olduğunu söylüyor. Ben halüsinasyonları niye sevmiyorlar anlamıyorum diyor. Çünkü halüsinasyonlar yaratıcılık için çok çok önemli. Bize yaratıcı çözümler sunacak. Nasıl ki bilimsel keşifler yapmamızı sağlıyor. Nasıl ki AlphaGo'da işte otuz yedinci hamleyi yapmasını sağladı. Daha önce hiç kimsenin bilmediği, işte tıpkı onun gibi halüsinasyonlar yapay zeka yapmalı ki yeni keşifler, bilimsel keşifler ortaya çıkabilsin.